Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler.
Aleykümselam, hayırlı geceler hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun kardeşim. Buyurun.
Hocam ben bekar biriyim. Daha öncesinde de hiç evlenmedim. Bir süredir görüştüğüm bir hanım arkadaşımla bir yuva kurmaya niyetlendim. Niyetimi aldım.
Evet. Evet.
Evleneceğim kişinin asaletinden, dininden ve güzelliğinden de kalben mütmainim.
Güzel.
Bu kişinin daha öncesinde bir evliliği olmuş ve bir çocuğu var.
Evet.
Bu durumdan dolayı da annem ve babam bu evliliğe karşılar. Daha doğrusu karşı olmasının nedeni şu, onların istediği biriyle evlenmek istiyorlar.
Hı hı.
Yani bu kişiden ziyade bu kişiyi tanımadılar, araştırmadılar veya değerlendirmediler. Onların söylemi şu şekilde: biz kardeşlerine karışırken, yani evlenirken karışmadık ama sen de bizim dediğimiz biriyle evlen istiyoruz şeklinde bir söylemleri var. Ve şu an bana küsler.
Buldular mı öyle birini?
Asalet ya buluyorlar ama şöyle bir şey, sadece işte kendi kriterlerine göre benim işte muhabbetimin olup olmayacağına, mutlu olup olmayacağıma veya benim kriterlerime uygun mu diye bir değerlendirmeleri yok.
Evet.
İşte bulurken işte annesi iyi, babası iyi, işte şuralılar, buralılar, mesleği var gibi söylemlerle hep geldiler. Ama benim kalben istediğim ve muhabbetimin olacağı, mutlu olacağım kişiyi kendim seçmek istediğimi daha öncesinde de dile getirdim. Şimdi bu kişiyle evlenirsem de şöyle artık konuşmuyorlar ama bir yandan da şöyle tehditleri var. İşte daha öncesinde sözlü olarak bana verdikleri bir ev var. Onu vermemekle, işte kardeşlerim evlenirken yaptıkları destekleri yapmamakla, benim niyetime aldıkları zinetleri bana vermemekle tehditler ediyorlar. Ben dünya malında asla değilim. Onların rızasındadır, vermesinler. Ama ben anne baba olarak arkamda, yanımda durmalarını niyaz ettim. Güzellikle durumu açıkladım. Ama pek olmuyor gibi. Benim sormak istediğim şu, ben de sonuçta onların bir evladıyım, diğer kardeşlerim gibi. Anne baba olarak benim hakkıma girmiş olmuyorlar mı? Yani benim onların üzerinde bir evlat olarak hakkım yok mu? Evlenmek istediğim kişinin suçu mudur evlenip boşanmış olması? Sonuçta Peygamber Efendimiz de bu bir hanımla bir yuva kurmuş. Hani bizim toplumumuzda biraz daha kadın evlenip boşandığı zaman daha olumsuz bakılıyor, kabul edersiniz ki.
Evet.
Ama erkek aynı şekilde olsaydı bu bir sorun teşkil etmiyordu.
Doğru.
Maalesef böyle bir çıkmazdayım. Hani sizin tavsiyeniz nedir bu konuda?
Evet.
Özellikle annem babam da Mudur bilmiyorum ama.
Önce İnşallah onların da kalbine Rabbim yumuşaklık versin. Öncelikle bir hayır duada bulunayım. Rabbim inşallah hayırlı bir evlilik nasip etsin sana.
Amin.
Soru sorman zaten anne babanın rızasını almayı yeğlediğini gösteriyor. Dinimizde onların rızasını almak önemli. Mutlu olmak için de onların tercihleriyle hareket etmenin de önemi var. Ancak evlilik kişinin kendi tercihine bırakılmalıdır. Yani anne baba yetişkin bir çocuğunu, ki reşit evlenme çağı, nikah çağı 17-18'dir. Hanefi mezhebinde bunu kabul etmiş. Osmanlı'da bunu uygulamış. Yani imza atabilecek çağda olmalıdır. Çünkü akit yapıyor evlenen insan. Böyle olunca kararı kendi verecek. Şafii mezhebinde velinin izni şarttır. Yani özellikle kızlar için velinin izni şart koşulmuş. Ama Hanefi mezhebinde anne baba evladını şununla evleneceksin diye zorlayamaz. Kişi kendisi karar verir. Çünkü hayat onundur. Anne babanın hayatı değildir. Geleceğini o belirleyecektir. Bundan sonrası sizin artık mutlu olabilmek için dengeleri korumanız gereken hususlardır. Anneni razı edeceksin. Denkliği korumaya çalışacaksın. Yani evlenenlerde denklik mutluluğun ilacıdır. O da nedir? Eğitimi eğitimine benzeyecek. Efendim alışkanlıkları, huyları huylarına benzeyecek. Bazen zıtların anlaşması daha da kolay olabilir. O da şöyle, mesela birisi çok konuşkan, diğeri aşırı şekilde o da konuşkan olursa anlaşamayabilir. Ama birisi susmayı biliyorsa, diğeri konuşmayı biliyorsa bunlar da anlaşabiliyorlar. İşte zengin kız fakir olan ya da fakir zengin olan fakir kız istisnadır onların mutluluğu. Türk filmlerinde olur.
Evet.
Sonunda buluşurlar vesaire. Ama bu denkliği de korumak lazım. Yaptığınız şey dinen hiçbir sakıncası yok. Hiçbir yanlışı yok. Burada benim yine size tavsiyem onları ikna edecek bir süreç yaşaman. Yani yavaş yavaş razı etmek için, gönüllerini almak için, evleneceğiniz o bacımız, kardeşimiz onlarla tanışacak, kendisini kabullendirecek, bir zararı olmayacağını anlayacaklar. Onlar da sevecekler. Yuva kurayım derken ailenle olan yuvayı yıkmayacaksın. Esas olan bu.
Tabii hocam.
Tabii.
Haklısınız ama bir yandan da şöyle yaklaşıyorlar. Yani biraz dünyevi yaklaşıyorlar. Mesela en sonki konuşmamızda işte evleneceğim kişinin mesela çalışıp çalışmadığını sordular. Veya çocuğunun onunla birlikte kalıp kalmayacağını gibi sorular sordular. Mesela çocuğu kalmayacak olsa veya çalışıyor olsa kabul edilebilir mi?
Böyle de bakmak yanlış değil mi sizce?
Yani bunlar mutluluk için önemli.
Yani
Şöyle haksız olmadıkları yerler var, konular var. Hakları değil ama haksız olmadıkları hususlar şunlardır. Evlenmiş bir insanın ayrıca bir dünürleri, akrabaları oluşuyor. Yani çocuğun baba tarafını düşün. Orada dedesi var, ninesi var, amcası var, efendim işte halası var vesaire vesaire. Onlarla bağ kopmayacak. Siz de ister istemez muhatap olacaksınız. Her ne kadar ilişkiyi kesmiş olsalar da çocuğun düğününde, askerliğinde vesaire çocuk varsa ister ki aile yani temiz bir evlilik olsun, hiçbir problem çıkmasın. İkisi de bekar olmuş olsun. Biz onları evlendirelim, mutlu olsunlar. Genelde ailelerin gönlünden bu geçer. Ama kaderde ne var? Allah nasıl yazmış? Mutluluk nerede? Onu da biz bazen bilemeyiz. O şartlarda alınan nice insanlar boşanıyor şimdi, görüyoruz. Yani onların da garantisi yok. Burada dini, Kur'an'ı öncelersek, Resulullah Efendimizin bize verdiği ölçüyü esas alırsak, o da diyor ki kadın dört husus sebebiyle nikahlanır. Bir, malı, güzelliği, nesebi ve dindarlığı, ahlakı. Sen diyor din sahibi olan, din sahibini yani ahlak, güzel huyları olanı, din sahibi olanı seç ki elin bereketlensin diyor. Buradan hareketle gidiyorsanız zaten doğru yoldasınız.
hocam ben malının haricindeki tüm kriterlerinden kalben mütmainim ki malının da bir önemi yok.
Evet.
Onun kalbinin güzelliği yeter. Dünyevi şeylere çok takılı kalmıyorum. Benim ailemden
Bundan sonra da anne babanın sana mal vermeyiz, sana şunları vermiştik geri alırız demesi çok çirkin bir şey. Böyle bir usul yanlış.
ya ben maddi olarak bir şey beklemiyorum. Zaten şu an eşyamı kendim alıyorum. Her şeyimi kendim yapıyorum. Benim tek isteğim evlat olarak onların yanımda, arkamda durmaları. Şu an şimdi mesela nikah yapacağım.
Tabii.
Nikahta muhtemelen olmayacaklar hiçbiri. Hani bu da çok büyük bir eksiklik. Yani kalben ister istemez kırılıyor insan.
Tabii. Tabii. Dokunur o insana. İşte bunları yapa yapa tuğlaları döşeye döşeye gidebilirsen. Biraz da evlilik öyledir. İsmini vermedin ama sevgili kardeşim, dengeleri koruyarak gidebilmek evlilik sonrası da lazım. Sadece evlenirken değil, bunlar evlendikten sonra da yaşayacaksın zaten. Bunları yönetmesini bilmek lazım. Biraz herkese mavi boncuk gerekiyor. Seni de seviyorum, seni de <laughs> seviyorum, seni de terk etmem, senin hakkını da biliyorum diye biraz böyle hediyelerle annenin gönlünü alarak önce birini gönlünü al, sonra o babanı razı eder. Böyle gider inşallah.
Allah inşallah hocam.
İnşallah Rabbim gönlünü muradını versin.
Sağ olun, teşekkür ederim değerli yorumlarınız için.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.